Depremle mücadele konusunda bir düzenleme yakın zamanda çok konuşuldu. Yapı denetimi ve doğal afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi konusundaki kentsel dönüşüm olarak geçen kanun. E, bu konularda uzmanların farklı farklı görüşleri oldu. Ve depremle mücadele konusunda hükümet kanadından yapılan açıklamalarda bunların bedeli ne olursa olsun bu binaları yıkacağız ve yerine sağlam binalar yapacağız dendi. Siz nasıl yaklaşıyorsunuz hem bu yapısal denetim e, yasasına hem de afet alanlarının dönüştürülmesi konusuna?
Şimdi şöyle, e, son geçtiğim bu ayın başında e, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'ndan geçti. Cumhurbaşkanı tarafından onaylanarak da yasalaştı. altı bin üç yüz altı sayılı yasa e, kanunla. E, Şimdi burada tabii biz ihtiyatlı yaklaşıyoruz. Şunu kabul ediyoruz. Uzun zamandan beri tartışılıyordu. Özellikle yerleşim birimleri içerisindeki riskli alanların veya riskli yapıların bir şekilde dönüştürülmesi, en azından bertaraf edilmesine ilişkin bir toplumda hemfikirlik söz konusu. Ama yasanın tamamına baktığımızda gerçekten bu toplumda yeteri kadar tartışılmadı. Sivil toplum örgütleri olsun, bizim gibi meslek örgütleri olsun buna yeterince katkı koyamadılar veya katkıları alınmadı. Şimdi baktığımızda önemli bazı sıkıntıları beraberinde getirdiği görülüyor.
Ne gibi?
Uygulamaların büyük bir kısmının en azından yönetmeliklerle yapılacağı ifade edilmiş olmasına rağmen ki henüz herhangi bir yönetmelik de bu konuda çıkmadı. Yani on on beş gün oldu zaten. Anlaşılıyor ki belirli bir müddet sonra çıkacak. Mesela riskli alan ve riskli yapı kavramı var. Yani riskli alanlar üzerindeki riskli alanların üzerinde bulunan yapılar veya riskli alanlar üzerinde bulunan yapılar ile e, gerçekten yıpranan artık e, e, bir şekilde mevcut yönetmelik şartlarına göre inşa edilmemiş bazı yapıların bertaraf edileceği anlaşılıyor.
Hı hı.
Şimdi bu alanların tespitinde herhangi bir standart ölçü verilmiş durumda değil. Tanım net değil. Bakanlar Kurulu bir yeri hangi ölçütlere göre riskli alan e, ilan edecek e, bu bilinmiyor. Şimdi tartışılan noktalardan en önemli unsur e, bu olduğunu ifade edeyim. Türkiye'de yapının yapılmayacağı alanlar biliniyor. İşte afet bölgelerinde yapıl, e, yapılacak yapılar hakkında yönetmeliğimizde kaya düşmesi, sel baskını, çığ düşmesi veya işte bazı dolgu alanlar, yapay dolgu alanlarda bina yapılmıyor. Bunlar için belirli bir düzenleme uzun yıllardan beri var. Ama mesela işte biraz önce Fethiye'den bahsettik. Fethiye'de belirli bir bölgede, özellikle kıyı bölgelerinde sıvılaşabilir bir zeminler söz konusu. Buralarda yapı yapmak serbest. Şimdi belki yarın öbür gün Bakanlar Kurulu karar alacak, diyecek ki şu bölgedeki zeminler üzerine yapılacak yapıları ben riskli alan üzerinde değerlendiriyorum ve yıkacağım. Ama bir taraftan da buna ait herhangi bir yasal düzenleme olmadığı için belediyeler harıl harıl Ruhsat düzenliyor, veriyor. Yani yapı yapılmaya devam ediyor. Yine özellikle gerçekten aktif fay zonları üzerinde e, bulunan alanlarda yapı yapmak serbest Türkiye'de şu an. Belki Bakanlar Kurulu diyecek ki şu bölgedeki işte fay hattı veya zonu üzerinde bulunan yapılar riskli alan içerisinde yer aldığı için bertaraf edeceğim. Bunları kaldıracağım. İyi, güzel de e, Türkiye hala bunun için bir yasal düzenleme yapmadı. Yıllardan beri oda olarak şunu ifade ediyoruz. Ya bir fay yasası çıksın. Bu zonlar eğer yapılaşmaya kapatılıyorsa kapatılsın. Bunlar için ruhsat düzenlenmesin. Ama bunun hiçbiri yapılmadı. Bunlar tamamen e, belirsiz bir formata ve tanıma göre işleyeceği anlaşılıyor. Bir yönetmelik düzenlemesini bizler de bekliyoruz. Bunlar hangi alanları e, kapsayacak, hangi yapıları kapsayacak? İnan bizlerin de bir bilgisi yok, paylaşılmış bir bilgi de yok. Tabii böyle olunca sıkıntılar kendileriyle kendisini ifade ediyor. Tabii sadece yasadaki eksiklikler bununla da e, şey değil.
Neler var başka?
Burada mesela özellikle e, zaman ve süreç içerisinde oluşmuş önemli bir yapı stoğu var Türkiye'de ve bunun bir kısmı riskli alanlarda, bir kısmı gerçekten eski yönetmelik hükümlerine düzenlendiği için bugünkü en azından mühendislik bilgi teknolojisinin gereklerini sağlamıyor. Sağlaması da zaten beklenemez. Şimdi bu yapıların bütün sorumluluğu, bunların tespit edilmesi, yıktırılması, yeniden yapı yapılması orada oturan maliklere bırakılmış durumda. Şimdi vatandaşın durumu belli. İnsanlar gerçekten işte uzun yıllar çalışarak ancak bir konut sahibi oluyor veya başını sokacağı bir ev buluyor. Şimdi insanların evine ekmek götüremediği bir düzen içerisinde siz diyorsunuz ki binanızda tespitler yapacaksınız. Senin binan gerçekten riskli mi değil mi? Eğer riskliyse sen yıkacak, yıktırma zorunluluğu getiriyor ve bunun bütün masrafı, bedeli de kişi kendisi ödüyor. Eğer bunu kamu yaparsa da tapusunun üzerine şerh düşüyor. Bütün bedeli yine vatandaştan tahsil ediyor. Şimdi bunun böyle olmayacağı açık. Yani evine ekmek götüremeyen insanlardan siz bu kadar mali yükün altına sokacak bir düzenlemeyi kimsenin kabul etmesini beklemek mümkün değil. Yani bir de tabii ki bu Türkiye'nin neresinde uygulanacak? Tartışılan noktalardan bir tanesi de bu. Ki görünüyor düzenlemenin kendisinden de anlaşıldığı üzere bu rantı yüksek alanlarda uygulanacak. O yüzden de biraz rant yasası olarak da bu kamuoyuna deklare edildi. En azından kamuoyunda, basın yayın organlarında da bu şekilde yer aldı. Ama tabii burada dediğim gibi zaman neyi gösterecek? Burada bu konuda da dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bir de halkın buna itiraz etme veya oradaki kat maliklerin buna itiraz etmesi önündeki e, süreçler ya daraltılmış ya çok sınırlandırılmış. Mahkeme aşamasında da E, mahkemelerin bu kararları durdurma yetkisi ellerinde alınmış. Yani biraz zor kullanıma dayalı bir yasal düzenleme olduğunu ifade ediyor.
Peki bu düzenleme yani